Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle kızıl saç deneyimimden bahsedeceğim. Kızıl saçtan nasıl dönülür, kızıl veya bakırımsı saçlardan nasıl kurtulunur, biraz bunlardan bahsedip konuşacağımız bir video olacak. Öncelikle bakır veya kızıl tonları saçtan gerçekten çok çok zor çıkan saç renkleri arasına girer. Bir kere bile boyasanız dahi saçınızda mutlaka onun yansımaları belki yüzlerce boyamalarda bile görebileceksiniz. Bu yüzden de kızıl saçtan kurtulmanın genelde iki seçeneği olduğu söylenir. Ya saçınızı çok çok koyu bir siyaha boyayacaksınız. 1 numara veya 2 tonlarındaki siyahtan bahsediyorum. Ya da saçınızı açma işlemi gerçekleştirerek bu kızıl tonları yok edeceksiniz. Ve ben hiçbir zaman siyaha dönüş yapmadım açıkçası. Ya da siyaha yakın tonları denemedim. Çünkü çevremde gördüğüm ve arkadaşlarımdan gördüğüm kadarıyla koyu tonlarda bir renk boyadığınızda onun akma sonucunda tekrardan kızıl yansımalardan kurtulamıyorsunuz aslında. Bu yüzden de kızıl yansımaları komple yok etmek için aslında boyayla kapatmak değil de bence açmanın çok daha, çok daha mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Bu yüzden ben de saçımı açarak aslında kızıl tonlarından kurtuldum. Şöyle söyleyeyim, saçı iki şekilde açabilirsiniz öncelikle. Biri boyayla açabilirsiniz. 10, 0 ya da 10 üzeri numaraları boyayarak saçınızın tonunu 2 veya 4 tonlarında açabilirken bir de açıcıyla saçınızı açabilirsiniz. Boyayla açmak belki kahve tonlarında ya da kumral tonlarında bir saçınız varsa çok çok hızlı bir yöntemdir. Ama eğer kızılımsı bir saçınız varsa, bakır tonda bir saçınız varsa saçınızı boyayla açmak sizin gerçekten çok çok zorlanacağınız uygulamalardan biri olacaktır. Zaten boyanın üzerinde 2 ya da 4 tona kadar açtığı söylenmekte. Sizin saçınızda bakır veya kızıl olduğu için bu 2 veya 4 ton aslında 1 tona kadar düşer. Saçınızda ufak tefek oynamalar görürsünüz ve boya maliyeti çok çok daha fazla olur sizin için. Çünkü tek seferde kızıl veya bakır tonlarından kurtulamayacaksınız. Çok kez tekrarlamanız gerekmekte. Bu yüzden de açıcıyla açmak sizin için hem hızlı bir yöntem olacaktır hem de kızıl tonunda veya bakır tonundaki bir saçı en kısa, en net, temiz bir şekilde kurtulabileceğiniz yöntemlerden biri açıcı olacaktır. Ben de hem boyayla açmış biri olarak hem de açıcıyla denemiş biri olarak açıcının daha çok hızlı bir sonuç ve kesin bir sonuç elde edeceğini söyleyebilirim. Bu yüzden ben saçımı kızıla boyadığımda, bu arada Palette'nin ateş kızılını boyamıştım. Boyadığımda aslında çok çok sevdim ama inanılmaz derecede aktığı için ve kızıl boyayı az çok bilirsiniz. Bir kere bulaştınız mı çok yakıştırsanız da kendinize bir süre sonra vazgeçiyorsunuz. Fazla akıyor, özellikle yaz ayındaysanız mümkün olduğunca böyle açık renk giymemeniz gerekiyor kıyafetler konusunda. Bu yüzden kızıl tonundan ne kadar sevsem de vazgeçtim ve çok çabuk döndüm aslında. Ama bir kez değil de birden fazla kez açarak bu kızıllıklardan kurtuldum. Saçımı ilk seferde açmak yerine aslında volümü düşük tutarak açıcıyla defalarca kez açarak Aslında saçımın hem sağlığını kontrol ettim hem de kızıl tonlarındaki o açılmaları daha net bir şekilde gördüm. Sizler de tek seferde değil de birkaç seferde saçınızı açarsanız, her saçınızı açmada zaten saçınızı kuruttuktan sonra mutlaka turuncu yansımalar saçınızın belli yerlerinde kalacaktır. Volümü düşük tutarak birden fazla kez açtığınızda hem saçınızın yıpranıp yıpranmadığını fark edeceksiniz, hem de o açılma oranı çok yüksek olmadığı için, çok hızlı olmadığı için de saçınızın turuncu yansımalarına göre ne taraftaysa turuncu yansımalar daha çok tekrardan açıcıyı hazırlayıp uygulayabiliyorsunuz. Ve böylece saçınızın sağlığı da kızıl yansımalardan temiz bir şekilde kurtulmanız da çok daha kolay oluyor. Bu yüzden tek seferde kurtulmak veya boyayla kurtulmak çok çok riskli bir yöntem. Boyayla zaten en yavaş kızıl tondan kurtulursunuz. Koyu boyaları denerseniz dediğim gibi çok çabuk akacağı için saçınızdan ve kızıl yansımaları yine göreceğiniz için bu sizin pek hoşunuza gitmeyebilir. Ama şöyle de diyebilirsiniz. İşte ben saçımı kahveye boyayacağım kızılın üstünü ve kızıl yansımaları olacağı için ben kızıl kahve gibi tonları da sevdiğim için beni fazla rahatsız etmez diyebilirsiniz. Ama koyu tonlarda boyamak gerçekten kızıl için çok riskli bir şey. Çünkü saçınız tam tutmayacaktır. Tutacaksa bile o akmayla beraber mutlaka kızıl yansımalar göreceksinizdir. Açıcıyla açmak çok daha garanti. 20 volüm kullanarak veya daha az volüm de kullanabilirsiniz saçınızın yıpranma oranına göre. Volümü düşük tutarak birden fazla kez açarsanız kızıl sonucundan temiz bir şekilde sıyrılırsınız. Hem de saç sağlığınızı kontrol ederek risk almamış olursunuz. Kızıldan dönülmez gibi bir şey yok aslında. Ki de dönülecektir ama saçınızın sağlığı konusunda birazcık hassasiyetle yaklaşmanız gerekmekte. O yüzden kontrollü, bilinçli bir şekilde saçınızı kendiniz açıyorsanız size tavsiyem internetten ya da sosyal medyadan mutlaka veya yakınınızdan çok iyi bilenden destek almanız. Eğer hiçbir şey bilmiyorsanız gerçekten kızıl saçı açmak normal bir saçı açmaktan daha zordur. O kızıl yansımaları göreceksinizdir ve volümü düşük tuttuğunuz için de aslında sizde çok kötü bir sarıymış gibi görünecektir. Bu sizi yanıltmasın çünkü siz bu girişimde bulunuyorsanız, yani birden fazla açma girişiminde bulunacaksanız saçınızın volümü düşük tuttuğunuz için kızıl tonunun birazcık açıldığını göreceksiniz. Yani hemen böyle platin tonuna döneceğinizi düşünmeyin lütfen. Volüm düşük tuttuğunuz için saçınızda kızıl tonu yavaş yavaş gidecektir ama kontrollü bir şekilde gidecektir. Ben de bu yüzden Blonde Me'nin açıcısını kullandım. 20 volümle kullandım ve kızıl tonundan gerçekten anında sıyrıldım. Tabii ki bu tek seferde değil, dediğim gibi birkaç kez, birden fazla kez denediğim için hem saç sağlığımı kontrollü olarak açtım hem de kızıldan daha temiz bir şekilde kurtulduğum için Böyle video yapmak istedim. Kızıl saç gerçekten çok güzel renklerden biri. Hem cildinizi çok sağlıklı gösteriyor hem de yakışana gerçekten çok yakıştığını düşünüyorum. Ama çok fazla akmasından dolayı hepimiz birazcık şikayetçiyiz aslında kızıl saçtan. Sizler de dönmek isterseniz dediğim gibi kontrollü olarak bilinçli bir şekilde açma işlemleri saçınızdan eğer temiz bir şekilde kızıllıklardan arındırmak istiyorsanız bu yöntemlere mutlaka dikkat etmeniz gerekmekte. Tabii ki boyayla açmak isteyenler de olacaktır. Videonun başında dediğim gibi şeylerden karşılaşabilirsiniz. Bunda da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu da sizi şaşırtmasın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.